Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün beş Temmuz iki bin yirmi üç günlerden çarşamba. Herkese iyi akşamlar dileyerek programımıza başlıyoruz. Hani eskiler derler ki bir söze bakarım, bir de söyleyene. Bugün konumuz biraz şeye, bu söze benziyor, bu söze andırıyor. Şeye başlamadan evvel, konumuza girmeden evvel Avusturya'nın bir iddiası vardı. Ne diyor? Almanya, Avusturya sınırında kontrol yapıyor. Yani Schengen'i ihlal ediyor bir anlamda. Avusturya öteden beri hep bunu söyleyip duruyor. Yani mülteci arıyor, kaçak göçmen arıyor vesaire. Şimdi Avusturya'nın iddiası böyle. Ama öbür tarafta biz biliyoruz ki Almanya öteden beri Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen'e girmesi için e, çaba sarf edip etmediğini e, bilemeyiz. Samimi e, olup olmadıklarını da bilemeyiz. Ama Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'e girişini istediğini öteden beri söylüyor. Söylemeye de devam ediyor. E, dün ve bugün Romanya Başbakanı e, Almanya'ya resmi bir ziyaret gerçekleştiriyor. Dün iki başbakan ortak bir basın toplantısı düzenlediler. Şimdi bakalım o basın toplantısında Schengen'le ilgili yer alan e, konulara, ondan sonra da ilave bir konumuz daha olacak. Almanya Başbakanı Scholz, Romanya'nın çabaları onore edilmeli dedi. Yani mükafatlandırılmalı, onore edilmeli. Almanya Başbakanı Scholz, Romanya'nın sene sonuna kadar Schengen bölgesine dahil edilmesine destek vereceğini açıkladı. Ee, tabii lütfen başta söylediğim şeylerin ışığında, e, bizim Türk atasözünün ve Avusturya'nın iddialarının ışığında bu sözleri dinlersek iyi olur. Ama yine de bu resmi bir e, konuşma, e, resmi basın toplantısında e, söylenen e, sözler dolayısıyla ciddiye almak gibi de bir e, mecburiyetimiz var. Bunu da ifade etmiş olalım. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Romanya'nın Schengen bölgesine dahil edilmesine destek verdiğini açıkladı. Salı günü Berlin'de Romanyalı mevkidaşı Ion Marcel Ciolacu ile görüşen Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Romanya'nın sene sonuna kadar Schengen bölgesine tam üye olması için elinden gelen desteği vereceğini söyledi. Almanya Başbakanı, Romanya'nın bu yöndeki büyük büyük çabalarının onore edilmesi gerektiğini ifade etti. Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen bölgesine girme yönündeki çabaları geçen yılın sonunda Avusturya'nın itirazına takılmıştı. Almanya Başbakanı Scholz, Salı günü yapılan basın toplantısında Avusturya'yı ima ederek ülkesinin Avrupa Birliği üyesi iki ülke olan Romanya ve Bulgaristan'a şüpheli bakan hükümetlerle bu konudaki müzakereleri sürdürdüğünü belirtti.
Şüpheli bakan ülkeler kim? Avusturya ve Hollanda. Geçen ay Romanya Başbakanlığı konutunda oturan e, Ciolacu da e, Almanya'nın ülkesinin gerçek bir dostu olduğunu ortaya koyduğunu ifade etti. Romanya Başbakanı Alman mevkidaşı Scholz ile Avusturya'nın blokajının aşılması yönünde neler yapılacağı konusunu da ele aldıklarını ve bu tutumun Avrupa'nın birlik ve beraberliğini zayıflattığını söyledi. Yani Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'e alınmaması Avrupa Birliği'nin bütünlüğünü, beraberliğini zayıflatıyormuş. Olaf Scholz, Romanya'nın Schengen'e ne zaman girebileceği konusundaki soruyu cevaplandırırken de şunları söyledi. Başbakanın daha önce de belirttiği gibi Almanya Romanya'nın katılımını tam olarak desteklemektedir. Ve Romanya ile Bulgaristan'ın yerine getirmesi gereken şartlar konusunda gelecekte de bu tavrımız net bir şekilde temsil edeceğiz ve tekrarlayacağız. Avrupa'daki dostlarımız ve şüpheci arkadaşlarımızla sadece resmi tartışmalarda değil, aynı zamanda yarı resmi görüşmelerde de konuşuyoruz. İspanya Başbakanlığı'nın bu sürece değişiklik getirmek, onu canlandırmak için yola çıktığı doğrudur. Spekülasyon yapmak istemem ama benim açımdan gelecek açısından Romanya'nın Schengen bölgesine katılmasının doğru olduğunu düşünüyorum. Bunu tekrar ederek söylüyorum. Hepimiz Romanya'nın Schengen bölgesine üye olmasını istiyoruz. Hepiniz istiyorsunuz ama giremiyor. Niye acaba? Aynı Romanya hakkaniyet ve adalet kavramıyla da ilgilidir. Romanya teknik şartlarını yerine getirdi ve tüm raporlar bu dili konuşuyor. Romanya'nın teknik şartlarını ve yükümlülüklerini yerine getirdiğini söylüyor. Görüyorsunuz değil mi? Hiç kimse demiyor ki bizim bu Romanya ve Bulgaristan'la bir ortaklık anlaşmamız var. Bu anlaşmanın iki bin on anlaşmaya göre iki bin on bir yılında bu iki ülkenin Schengen bölgesine girmesi gerek diyordu. Romanya ve Avusturya, Romanya ve Bulgaristan bunu dile getiremiyorlar. Hadi nezaketlerinden diyelim, hadi çekindiklerinden diyelim, hadi güç dengesizliğinden diyelim. Ama yirmi altı ülkeden, geriye yirmi altı ülkeden <coughs> ikisini çıkarsanız yirmi dört ülke kalıyor. yirmi dört Avrupa Birliği ülkesinde ülkesinin hiçbir yetkilisi çıkıp demiyor ki bizim bir ortaklık sözleşmemiz var. Buna uymak mecburiyetindeyiz. on iki yıldır uymuyoruz demiyor. Bunu Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi yetkilileri de söylüyor. Hepsi istiyor. Romanya Başbakanı Marcel Ciolacu da Schengen hakkında konuşurken Romanya tüm gereksinimleri yerine getirdi. Bulgaristan bir ilerleme ve doğrulama raporu bekliyor. Romanya artık Avrupa Komisyonu tarafından dayatılan bu mekanizmaya sahip değil. E bunu hatırlarsanız tabii öteden beri söyleyip duruyoruz. Evet, geçen sene Romanya'nın ilerleme ve doğrulama mekanizması kalkmış idi ama Bulgaristan'ınki devam ediyor, devam ediyor. Yani Bulgaristan da benim tahminim bu ay içerisinde, onlar Temmuz ayına çok güveniyorlar. <coughs> Bu ay içerisinde e, olmasa bile Ağustos'ta bu raporu e, alacaklar diye düşünüyorum. Yani Ekim'deki toplantıdan önce alacaklar diye e, düşünüyorum. Benim e, şey şahsi görüşüm böyle. Şansölye Olaf Scholz ve İspanya Başbakanı Pedro Sánchez'e teşekkür ediyorum. İspanya Başbakanlığı altında hepimiz bu meydan okumaya taahhüt edeceğiz. Herhangi bir iç politikanın A B politikasını ve <coughs> Avrupa Parlamentosu ile Komisyonu'nun kararını etkileme, etkilememesinin doğru olduğunu düşünüyorum. İç politikalar iç alan içinde tutulmalıdır. Siyasi liderler olarak bazı kararları alırken devlet adamı düzeyine çıkmalıyız. Yani bir ülkenin başbakanlığının ötesinde, iç politikasının ötesinde devlet adamı seviyesine çıkmalıyız diyor Romanya Başbakanı da. Şimdi tabii Schengen'le ilgili iki başbakanın konuştuklarını bunlar. Ben bu konuyu dağıtmamak için bir başka şey daha şey yapıyorum. Şimdi aynı Romanya, dünkü Romanya Başbakanı dünkü basın toplantısında bir başka konuya daha değindi. Schengen olmasa bile neydi o? Almanya Romanya'da daimi asker bulundurmalı diyor. Almanya Romanya'da daimi asker bulundurulmalı. Yani Babrak Karmal gibi, e, Babrak Karmal nasıl Rus askerini Afganistan'a davet etmişse bin dokuz yüz yetmiş dokuzda gördük şeyi. E, onun gibi e, ya, Romanya Başbakanı da Almanya'dan asker istiyor. Ha, ikisi aynı şey mi? E, bunun ikisinin aynı şey olmadığı iddia edilebilirdi. Bence öz itibariyle değişmiyor. İkisi aynı şey. Hadi aynı şey olmadığını düşünsek bile e, Alman askeri e, daimi olarak Romanya'da bulunursa ne olacak? Romanya kendisini Rus saldırısından koruyacak. Öyle mi? Veya kendilerine güvenleri artacak. Veya halkın morali yükselecek. Ruslar bizi çiğneyemiyor diyecek. Zaten hava sahasını işte İngiltere koruyor, Kanada koruyor. Bulgaristan'ınki de öyle. Yani buna kamuoyuna yansımıyor, tartışmıyorlar yani. Zaman zaman e, yine e, ufak tefek haberler çıksa da kimse bunun farkında değil. Yani yaşadığı ülkenin hava sahası kimin tarafında korunduğunu bu iki ülke halkı e, doğru dürüst bilmiyor. İyi. Yani insan korkar. Devletler de korkar. Ha, Rusya ve Romanya arasında bir güç dengesizliği var. Bunun korku yaratması doğaldır. Ben bu korkuyu yadımsamıyorum da. Ancak kimden yardım istiyorsun?
Rusya'dan korkan Almanya'dan yardım istiyoruz. Yani onu da nereden çıkarttınız diyecek, diyecek olursanız, yani Almanya Rusya'dan niye korkuyor diyecek olursanız hatırlayın. Donald Trump'ın başkanlığı sırasında e, Trump ne karar vermişti? Almanya'da dokuz bin tane askerini çekme kararı vermişti. Almanya yasa girdi. Halkıyla, yöneticileriyle. Yani Ruslara karşı dokuz bin tane Amerikan askeri mi koruyacak Almanya'yı e, şeyden, Rus saldırısında? Ya o günleri lütfen e, hatırlayın. E, Google'dan arayın. Ya bu korkunun e, izlerini göreceksiniz. Yani e, şimdi ne ilgisi var? Yani şu, şu ilgisi var. Yani e, Rusya'dan korkan Almanya'dan Romanya yardım istiyor. Askeri yardım istiyor. Bizde diyor asker bulundur, sürekli bulundursun. Tabii bir takım uluslararası anlaşmalar var. Bunlar da yaban atıyor değilim. Ortada NATO var. E, zaman zaman uluslararası e, işte koruma şeyleri de bu dengesiz güç kullanımına karşı e, uluslararası kuruluşlar da karar alıyor. Birleşmiş Milletler de karar alıyor. Nitekim öyle durumlarda e, Türkiye olarak biz de asker veriyoruz uluslararası güce. E, başka ülkeler de veriyor, şey yapıyor. Ama öz itibariyle, öz itibariyle yani kelin merhemi olsa kendi başına sürer diye bir laf var. Almanya'nın merhemi olsa kendi başına sürer. Dokuz daha çok değil yani. Bundan üç sene önce e, Donald Trump Almanya'da asker çekme kararı aldığında Almanya karalara büründü. Yetkilileri ve halkıyla birlikte. E şimdi e, aynı yani bu konumdaki Almanya'dan Romanya daimi asker istiyor. Yani demek ki bazen e, bilmiyorum ne söylemek lazım, ne e, söylenebilir. Ben bunu yadırgamıyorum ya da e, şey yapmıyorum. Yani e, Rus saldırısına karşı mutlaka bu ülkenin de eli armut toplamıyor. İşte kendi dostlarını bir araya toplayacak e, falan şey yapacak. Ama <laughs> Almanya'nın dostluğunu İkinci Dünya Harbi'nde gördüler. Gördü Romanya. İkinci Dünya Harbi'nde Romanya'nın petrolünü aldı, kömürünü aldı, her şeyini aldı. Ondan sonra e, oluşan borcu da e, borcun da üzerine yattı Almanya. Yani bunu kim, bunu da tekrar kim açığa çıkarttı? İşte Roma, Romanya'dan e, Almanya'ya göçmüş Roman birisi bir kitap yazdı bununla ilgili. Almanya'nın Romanya'ya olan borçları ile ilgili. O kitap piyasaya çıktıktan sonra Almanca yazdı tabii Roman, e, e, belki de Alman vatandaşı da oldu. Onu hatırlamıyorum. E, kitap yazdı. Kitap yazınca e, gazeteciler bunu Alman Maliye Bakanı'na sordular. O günkü Alman Maliye Bakanı'na sordular. Alman Maliye Bakanı ne dedi? Ha, Romanya bizden o parayı almaktan vazgeçti dedi. Düşünebiliyor musunuz? Yani İkinci Dünya Harbi'ndeki yardımın bedeli buydu.
E şimdi Romanya'da e, daimi, Almanya daimi asker e, bulundurursa, bu bir politik argüman da olabilir. Yani Romanya'daki Sosyal Parti, e, Sosyal Demokrat Parti iktidarını öteden beri peki Avrupalılar istemez, Avru- şey yapmazlar. Hani liberal partileri daha tercih eder Avrupa Birliği. Ha, e, Romanya Başbakanı Sosyal Demokrat, Almanya'nın Başbakanı da Sosyal Demokrat, e, Romanya'nın Cumhurbaşkanı da e, Alman ulusal azınlık mensubu. E, böyle e, garip e, şeyler, e, ilişkiler. Yani tabii bu Schengen'in etrafındaki dönen olayları zaman zaman söylüyorum. Avrupa Birliği'ni tanımamız açısından bize o fırsatı veriyor, veriyor yani. Kimin samimi, kimin samimi olmadığı, kimin şey yaptığı, işte Hollanda yumuşadı gibi gözüküyor. Acaba Bulgaristan'da ne aldı da yumuşuyor Hollanda? Hadi Romanya'da tamam, Köstence'de limana yatırım şu bu falan filan onları sağlama aldı gibi gözüküyor. Yani al gülüm ver gülüm. Tamam, al gülüm ver gülüm. Uluslararası ilişkilerde bazen de böyle olur. Hep ve her zaman alınmaz. Ama her zaman da verilmez yani. Niye? Güçsüz olan ülkeler her zaman veriyor. Güçsüz olan her ülkeler her zaman veriyor. Ha şimdi Schengen hadisesini görüyorsunuz. E, anlatıp duruyoruz. Aylardır e, herkes konuşuyor. E, biz de size herkese konuştuğunu yansıtıyoruz. Yani biz kendimiz cevher yumurtlamıyoruz. Amerika'da istiyor. E, yani Amerika ile ilgisi yok ama Bulgaristan ve e, Romanya'nın Schengen'e girmesini. Ama Amerika e, Rumen vatandaşlarına e, vize muafiyeti tanırken de tanımıyor. Tanımak için, tanımamak için kırk dereden kırk su getiriyor. Her görüşmede Roman yetkililer sürekli bu konuyu gündemde tutarlar. Amerika'nın Roman vatandaşlarında serbest vize istememesi olayını. Yani tabii herkes kendisine dokunduğu zaman aslan kesiliyor. Ama el kesesinden bir şeyler dağıtmaya kolay. Amerika için kolay. Avrupa Birliği, Romanya ve Bulgaristan Schengen'e girsin dedi. Kolay. Biz niye Schengen işiyle bu kadar uğraşıyoruz? Bunu bir kez daha söylemekte ve hatırlatmakta da fayda görüyorum. <coughs> Uğraşıyoruz çünkü Romanya ve Bulgaristan'ın <coughs> Schengen bölgesine üye olması demek, o bölgeye girmesi demek, bu iki ülkede yaşayan Türk vatandaşlarının Schengen bölgesinde serbest dolaşımı anlamına geliyor. O açıdan biz bu konuyu önemsiyoruz, önemli buluyoruz. İşin şeyi, özü bu. Evet, evet efendim, bugünlük bu kadar. Yarın akşam saat on dokuzda buluşuncaya dek hoşça kalın efendim. Herkese iyi akşamlar.